Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S vatandaşlık denemesi çözeceğiz şimdi. Hemen ne yapalım? Ee, ilk sorumuza başlayalım. Ne diyor? Şekil olarak kanunda düzenlenmiş olmasına rağmen mevcut düzenlemesinin davaya somut olarak uygulanamadığı ve hakimin takdir yetkisine başvurarak meseleyi çözmekle yükümlü olduğu boşluk türü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar e, burada e, nedir? Hakimin takdir yetkisine e, başvurarak meseleyi çözmekle yükümlü olduğu boşluk türüne biz ne diyorduk? Kural içi boşluk diyorduk. Burada cevabımız D şıkkı kural içi boşluk olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi adli yargı organları arasında yer alan mahkemeler arasında gösterilemez demiş. E, trafik mahkemesi, tapu ve kadastro mahkemesi, tüketici mahke- mahkemesi, çocuk mahkemesi bunlar nedir? Adli mahkemeler, adli yargı e, organları arasında e, yer almaktadır. Ancak E şıkkında yer alan e, vergi mahkemesi arkadaşlar nedir? E, bakıldığı zaman idari yargı. İdari. Diğer dördü neymiş? Adliymiş. E, vergi mahkemesi ise idari e, yargıda, yargı organı içerisinde yer almaktadır. İdari yargı organları içerisinde başka neler vardı? Arkadaşlar idare mahkemesi, idare mahkemesi, bölge idare mahkemesi, başka ne vardı? Bir de Danıştay. Danıştay arkadaşlar bunlar adli yargı organı içerisinde değil, idari yargı organı içerisinde yer alan mahkemelerdi. Burada cevabımız E şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Ne diyor? Yukarıda özellikleri sıralanan hükümet sistemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ne diyor? Devlet başkanı halk tarafından seçilir. Devlet başkanının önemli siyasi yetkileri bulunur. Devlet başkanının parlamentoya karşı siyasi sorumluluğu yoktur demiş. Arkadaşlar biz bu hükümet sistemine ne diyorduk? Başkanlık sistemi diyorduk. Başkanlık sistemi e, devlet e, başkanı halk tarafından seçiliyor. E, devlet başkanının önemli siyasi yetkileri bulunuyor. Devlet başkanının parlamentoya karşı siyasi sorumluluğu da olmuyor arkadaşlar. O yüzden burada cevabımız C şıkkı başkanlık sistemi olacak. Bir diğer sorumuza gelelim. Ne diyor? Türk Medeni Kanunu'na göre mahkeme kararı ile en erken evlilik yaşı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar Türk Medeni Kanunu'na göre mahkeme kararı ile e, olağanüstü hallerde en erken evlilik, evlilik yaşı nedir? on altı. on altı yaşın doldurulması ile e, arkadaşlar ortaya çıkar en erken evlilik yaşı. Burada cevabımız C şıkkı oldu. Ancak ne ile? Mahkeme kararıyla. Bir diğer sorumuza gelelim.
bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanı'nın yasama ile ilgili görevleri arasında gösterilemez demiş. Baktığımız zaman e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni olağanüstü toplantıya çağırmak, evet bu yasama e, ile ilgili görevidir. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seçimlerini yenilemek, bu da yine yasama ile ilgili görevleridir. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi adına Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başkomutanlık makamını temsil etmesi, arkadaşlar e, bu Cumhurbaşkanı'nın e, yürütme, bu ise yürütme, yürütme ile ilgili görevleri arasındadır. E, ancak A şıkkını, B şıkkını saydık. D ve E şıkları da yine yasama ile ilgili görevleridir. Neler bunlar? Anayasa değişikliklerini halk oyuna sunmak, Anayasa Mahkemesi'ne kanunların iptali için dava açmak. Bunlar yine yasama ile ilgili görevleri arasında yer alıyor. Ancak C seçeneği yürütme arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geldik. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre bir siyasi partinin devlet yardımı alabilmesi için son yapılan genel seçimde genel ve geçerli oyların ne kadarını alması gerekir? Ee, arkadaşlar seksen iki Anayasası'na göre bir siyasi partinin devlet yardımı alabilmesi için son yapılan genel seçimde nedir? yüzde üç barajını geçmiş olması yeterlidir. E, Siyasi partiler aldıkları oy oranında devlet yardımı da alıyorlar. E, Siyasi partilerin peki mali denetimi e, hangi kurum tarafından, hangi kurumun yardımıyla Anayasa Mahkemesi tarafından gerçekleştiriliyor? Sayıştay arkadaşlar. Yani siyasi partilerin mali denetimi Sayıştay, e, Sayıştay yardımıyla Anayasa Mahkemesi tarafından e, gerçekleştirilmiş oluyor. Bu bilgiyi de unutmayalım. Burada cevabımız D şıkkı yüzde üç olacak. Bir diğer sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yer alan negatif statü haklarından biri değildir demiş. Bakalım. Dernek kurma hürriyeti, angarya yasağı, din ve vicdan hürriyeti, toplanma ve yürüyüş hakkı, dilekçe hakkı. Arkadaşlar bakıldığı zaman e, dört şıkkımız nedir? Bunlar e, negatif statü haklarımızdan, haklarındandır. Ancak e, dilekçe hakkı bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın aktif e, statü siyasal haklar arasında e, düzenlenmiştir. Burada cevabımız ne olacak? E şıkkı olmuş olacak. Bir diğer sorumuza gelelim. Aşağıdakilerden hangisi genel idari kolluk makamlar arasında gösterilemez demiş. Arkadaşlar genel idari kolluk makamları arasında Cumhurbaşkanı vardır, İçişleri Bakanı vardır, bakanlığı, vali vardır, kaymakam vardır. Ancak ne yoktur? Belediye yoktur arkadaşlar. Belediyeyi alamıyoruz. Cevabımız nedir? E şıkkı olacak. E, belediye e, kolluğu genel idari kolluk makamları arasında değil, özel Özel idari kolluk makamları arasında oluşturuluyor. Karar organı e, yerel seçim ile beş yılına iş başına geliyordu arkadaşlar. Burada cevabımız nedir? Belediye başkanı olmuş olacak. Denememizin son sorusuna gelelim. Yukarıdaki idari birimlerden hangileri seçimle iş başına gelir? E, sorusu yöneltilmiş. E, bakıldığı zaman arkadaşlar seçimle iş başına gelenler Büyükşehir Belediye Başkanı, e, Büyükşehir Belediye Meclisi seçimle gelmez. İl İdare Kurulu seçimle gelmez. Köy İhtiyar Heyeti seçimle gelir. İl Genel Meclisi seçimle gelir. Seçimle gelenler kimlerdi? bir. Belediye Başkanı geliyor. iki. Belediye Meclisi geliyor. üç. Büyükşehir Belediye Başkanı. dört. Muhtar. beş. Köy İhtiyar Heyeti. altı. İl Genel Meclisi. Bunlar seçim ile iş başına geliyor arkadaşlar. E, Büyükşehir Belediye Meclisi diğer ilçe belediye meclislerinin toplamından oluşuyor. E, İl İdare Kurulu ise İl Genel İdaresi içerisinde yer alan ve atama ile iş başına gelen üyelerden oluşmaktadır. Burada bize seçimle e, iş başına gelenleri soruyor. Cevabımız da e, üç ve dört olacak. E, bu sorumuzla birlikte arkadaşlar vatandaşlık denememizi bitirdik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. E, bir sonraki denemelerimizde e, görüşmek ümidiyle arkadaşlar. E, hepiniz sağlıcakla kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.